Cümleten hayırlı geceler arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğenip ve yorum yazarsanız şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videom öne çıkması için beğeni ve yorum çok önemli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sağ olun, var olun şimdiden. Kuşlarımı gösteriyorum arkadaşlar. Burası benim kümelerim. Böyle var. Bu kümesin arka tarafında var. Öbür tarafta var arkadaşlar. Damızlıklarım var. Üretim yapıyorum. Aynı zamanda canlı yayından kuş satışına başlayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hayırlı geceleriniz olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Videomu beğenip arkadaşlar sağ olun, var olun. Görüşürüz.